Gel kardeşim, gel kardeşim.
Ya kardeşim bırak ya. O kadar mağaza var. Niye buradan alıyoruz ya?
Ya kardeşim burası İhsan abinin mağazası. İhsan abi ben çok seviyorum. Buradan alacağız, tamam mı? Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam gençler, buyurun.
Bizim Ömer damat oluyor. Ben dedim ki İhsan abiden damatla biz alırız. Sen geç şöyle kardeşim, git damatlıklara bak. Tamam mı kardeşim? İhsan abi anlaştığımız gibi ya.
Ulan oğlum Ali, bu huyunda ne zaman vazgeçeceksin lan?
Sen müşterine bakacağım, ben komisyonuma dayıcım, hadi ilgilen.
Tövbe estağfurullah. En sonunda başımızı belaya koyacaksın da hadi neyse.
Abi sen bu beyaz damatla ne istiyorsun?
Kardeşim onun fiyatı 6500 lira.
6500 mü? İyi lan.
Sen yanlış söyledin galiba İhsan abi, sen karıştırdın galiba.
He ya kardeşim, onun fiyatını karıştırdım ben. Onun fiyatı 10.000 TL.
10.000 mi? Ali biz başka bir mağazaya bakalım mı?
Hayır, olamaz. Katiyen olamaz. Bu mağazadan alacağız kardeşim. İhsan abi ben ihanet edemem abi. Yok abi, biz buradan alacağız abi.
Oğlum ihaneti yapan benim. Sana ne oluyor? Para benim param.
Vallahi Ali'cim galiba arkadaşın doğru söylüyor.
Abicim sen satış yapmak istemiyor musun? Beyne kan gitmiyor mu senin? Allah'ım ya Rabbim ya. Biz buradan alacağız kardeşim. Hem bu adamın malı kaliteli kardeşim, burası destar.
Bence Ali çok haklı kardeşim. Sen o takımı mutlaka alman lazım. Sen o takımı al. Kendini önemse.
Ya tamam tamam. Kaliteli ürünmüş zaten. Alıyorum.
He, bu kadar basit. Hadi sar.
Al kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
Al abi, bu da paran 10.000 lira.
Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler.
Ömer'cim geliyorum ben canım benim. Elim şu parayı alabilir miyim?
İyi de Ali'cim sen ayaküstü bu adamı niye kandırdın?
Zamanında bu da beni kandırmıştı. Şimdi ödeşmiş olduk.
Oğlum ödeşmek için beni mi kurban seçtiniz kendinize? Normalde bende 10 bin liraya millet iki tane takım elbise alıyor. Sen arkadaşını getirdin 10 bin liraya takım elbise sattın onu.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikamımı alırım ben. Ver paramı.
Al lan al. Siz ne biçim arkadaşsınız ya?
Arkadaş dediğin birbirini düdükler.